A'ya bakan yok ya. Grenade A'ya. Sis atmışlar A'ya hayvan gibi. Arkaya da.
Base'ine bakan var. One shot base'inde. Zayıf.
One shot.
Aa neredeymiş lan? Abi granate nasıl yemedi ya? Hemen sağında biri.
Neredeydi bak. Kolat yap.
Orada gitti. Aşağı atladı biri, gördün. Biri tam sağında galiba ama.
Bu değil aşağı atıyor.
Ah be.
Oh be.
Vuruyordu lan hayvan.
Alsam var ya.
Abi bir şey diyeceğim. İki kişi B'ye.
Arka ikisi. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bomba attı buraya. Smoke atmış pardon.
Geliyor geliyor. Uy.
Helal. Kuruyor. Onların base'e doğru kuruyor. Tamam, tam nerede olduğunu
Ortadan gelecek.
Bakıyorum ortaya.
Bizim üst çıkmış da olabilir. Tamam yatın abi.
Kal öyle bak. Ben aşağına bakıyorum. Tamam, ben de şöyle duruyorum. Vursa sonundan vursun.
Yok ya adam.
Bravo be.
Ben bir tanesini sniper'la ne biçim aldım lan öyle.
O A'ya bakını mı aldın sen üstten?
Hayır, onların ortada üst çatıdaydı. Zıpladı. B'ye doğru atladı.
Yine geç.
Aldım ben birini.
Helal.
Sattılar.
Smoke attı.
A'yı granatelemiyorum ya. Kim o zıplıyor?
En sağ kapıdan B'ye geçebilir, haberiniz olsun.
Dönüyorum B'ye bakmaya.
A'ya granate değil mi?
Granit diyebilirsin.
Granate diyorum.
Görmedim hiç adam.
Ben arkaya çekildim ben.
Yatıyorlar.
A'dan geçemez değil mi bana? Adam mı lan o?
Base'e bırak, geçebilir bak artık, bıraktım zıpladım diye.
Tamam.
A'ya gidin.
Smoklamış. Girdi ortada. Bunda bomba bunda. Exo Limited'de.
Last man standing.
Yapma. Bak
Bomba be.
Finish it.
kıracak.
Almış lan.
Yok ya.
Geliyor.
Geldi ondan geldi.
Helal be.
Get ready for the next battle.
Abi B'de gördüm bombayı ölünce.
Destroy the objective.
Yanlışlıkla bizim çatıya çarptı benim bomba. Öleceğim kendi bombama. Nasıl çok diyeyim ya.
Bizim üst çıktı galiba. Ya ulan ya.
Ben bir geride yatıyorum Sercan.
Bizim üstte biri.
Aman arka.
Buradan da gelmedi.
You're the only one left. Get to work.
Zıpladı bizim çatı.
Birisi bizim çatıda yatıyor. Diğeri daha arkası.
1'e 3'üm değil mi?
Aynen.
Neredeler lan?
Bak süren azalıyor, 1'e 3'sün yani. Oynayacaksın artık, yapacak bir şey yok. Bak köşelere bakma, git artık.
Öbürü nerede?
We lost that fight, but it's not over.
Bombanın arkasındaki şeyde, duvarda.
Defend the objective.
En sağ çıktı Şafak, en sağ çıktı. Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Tamam dönüyorum dönüyorum.
B altında şu an tam.
En sola atladı.
Abi girmiş benim içinde.
Üste üste. Dur geleceğim, bekle, güzel.
Helal, arkandan geldi.
Oo.
Biri benim biri üstte.
Birisi bizim bez geçti.
It's all up to you now. The squad's counting on you.
Biri de üstte.
Vuracaklar herhalde de yatsa.
Nerelerse görelim hadi.
Sağına dikkat et.
The bomb has been planted.
Biri kaçtı kesin, o ev var ya. Aa çıktı burada.
Ortada. Kayanın arkasında. Helal be.
Helal, çok iyi.
Bravo.
Al işte. Şurada bir gün elinden bırakacak amına.
Bomb defused.
<laughs>
Great job. Get ready for the next round.
Abi adam beynin içine girmiş, görünmez duruyor. Böyle bir şey yok.
Sen nereden bakıyordun? Direkt sana
Destroy the objective.
Arkadan bakıyor buraya. Gördü beni.
Şöyle diyeceğim ben ona.
Kuruyorum abi.
Kur.
Bizim base'te.
Geldi geldi geldi. Yeşil de bak.
Biri bizim base.
Ortaya döndü bir tane.
Biri itfaiyenin yanında ortaya dönüyor. İkisi de ortada. Abi şunu vursam. Atladı çatıya.
Şimdi.
We lost that fight, but it's not over.
Nereden geldi o sana ya? Bizim base'den mi girmiş?
Hiç anlamadım. Nereye gidiyorsak beraber.
Defend the objective.
B'nin çatısı tarafında zıplıyor lan.
En solda.
İşte orada bak.
Solda Sercan.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Düştü herhalde ya. Sağda.
Kulaklığımın şarjı bitti. Duruyor orada. One shot. Bırak artık. Eve girebilir. Eve de girebilir. Hangi?
Girdi. Helal be.
Good job. Get ready for the next battle.
Abi Sercan sıkıştırsa
Destroy the objective.
ortadan rushladı bire.
En sağda ileride.
One shot, one shot, one shot geri kaçıyor adam.
Kur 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 atla kur.
O köşede şu an. O köşede. Köşede olabilir yani. Gitmiş de olabilir.
Kuruyorum.
Hayır abi geriye gitti, geriye gitti.
Tamam gitme fazla, basma istiyorsan.
Bizim base lan.
Ya abi yok orada işte. Helal Şafak ya.
Good job.
Helal.
Get ready for the next battle.
Helal helal.
Aha birisi onun ne yaptığını anladım. Şu ortadan direkt rushlayıp bizim base'e giriyormuş. Vurdum lavuğu ya.
Güzeldi bu.
Bravo be Şafak. Çok iyi almışsın.
Var ya diğerini de alıyordum da. A'dakini.
Switching sides.
Bravo abi.
Drop shot yapamadım. Oldu.
Hadi abi iyi defans bitsin ya.
Search and destroy.
Grenade'lerimi harcamayacağım bu defa.
Defend the objective.
Yedi mi grenade kimse?
7. One shot bir tanesi. Onların bir.
A'ya atıyorum grenade.
Onların evde. Onların karşıdaki evde.
Hala orada. Aşağı ortada.
One shot o.
Öldü.
Aldım onu.
Beni vuran değil mi? Tamam. Alakası yok ya.
Atladı onların base'e.
Zıpladı bak Şafak sonra.
Onların eve girdi.
Eve girdi eve. Yok bak bakıyor oraya Şafak.
A'ya gidecekler.
Yatıyorlar bence. Kritik round olduğu için.
Ölme yeter ya. B'yi tutuyorum ben zaten.
Yok daha gidecekler ya.
A'ya gidiyor. Aha bizim çatıda.
Bizim çatı orada.
Tamam bekle.
Aa, onların arka. Kuramayacak kuramayacak.
Onların çatı bomba bunda. Dur bakayım ne yapıyor.
Kuramayacak. Gelecek şimdi arkandan bir yerden bunlar.
Olsun ya.
Kuramayacak.
Ya işte bu.
Kuramadı. Kurmuyor bunlar. Bravo abi. Ben sıçtım da iyi ben sıçtım da iyi toparladınız hadi.
Yok abi sonra hep. Şafak helal helal bakıyor.
Well fought, Jets.
Ya birebirleri vermedim, o iyi oldu ya.
I knew we hired you for a reason.
Kaç tane aldım?
Allah.
Sen iyi taşıdın aynen, ben çok hatalar yaptım ya.
Ne olacak oyunun sonu?